Arkadaşlar hepiniz kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni Free Fire'a benzeyen Sigma Game oyununu tekrardan oynuyoruz. İlk videoda Vanlı ile beraber oynamıştım. İkili dereceli atmıştık. Eğer o videoyu da izlemediyseniz linkini açıklama kısmına bırakırım zaten. Şimdi de böyle tekli gireceğiz dereceli arkadaşlar. Hem tekli oynayış sizler için böyle bir eğlence olsun. Hem de böyle birazcık kafa dağıtmalık. Yani benim böyle biraz rahatlamam için bu Sigma Game oyunu tekrardan oynuyorum. Çünkü gerçekten güzel bir oyun. Benim bayağı bir rahatlatıyor yani. Bayağı iyi bir oyun. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Bunun dışında benim sosyal medya hesaplarımı ve Free Fire'daki Problex klanımıza katılmak için yapmanız gereken detayları da bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Her şey orada detaylı bir şekilde yazıyor. İsterseniz hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Birazcık böyle canımı sıkan şeyler oldu. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Ya arkadaşlar bu oyun gerçekten farklı bir oyun. Yani böyle hani hiçbir şey olmasa bile seni keyiflendiriyor, anladın mı? Hani şu an keyif aldım mesela bak. Lobi bile içini bir ferahlatıyor yani. Hani oyuna girmediğin anda bile heyecanlanıyorsun. O bakımdan gerçekten bu oyunu sevdim. Kesinlikle normal Free Fire'dan çok daha farklı ve ben daha güzel olduğunu düşünüyorum. Neden düşündüğümü de şimdi zaten sizlerden bahsedeceğim. Neden öyle düşündüğüme dair. Sohbet edeceğiz bu videoda böyle. Hem sohbet hem de içimi dökme videosu gibi düşünün. Birazcık içimi dökeceğim yani. Çünkü şu anda bayağı bir sinirliyim abi. Bayağı bir sinirliyim. Tabii videoda bunu göstermiyorum yani. Neyse ki kendimizi kontrol etmeyi biliyoruz. Şimdi tabii olanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ne oldu? Normal Free Fire'dayım, tamam mı? Dereceli maç giriyoruz. Yanımda Pervin var sevgilim. İşte iki kişi daha böyle. Dörtlü. Bazen ikili, bazen dörtlü. Başta ikili giriyorduk Pervin'le. Abi giriyoruz, tamam mı? Kız beni taşıyor. Öyle söyleyeyim size. Kız beni taşıyor yani. Ne demek taşıyor? Ben çok kötüyüm abi. Çok kötüyüm. Bu arada bu videoda oynuyoruz ya şu an. Telefondan benim parmak seslerim gelebilir. Bunun için kusura bakmayın şimdiden. Telefondan kaynaklı. Bunları göz ardı ederseniz sevinirim bu videoda. Biraz da sesi verelim. Kız beni taşıyor abi. Yani sevgilim bayağı iyi oynuyor zaten. Kendisi çok iyi oynar. Müthiş bir oyuncudur yani.
Abi o kadar kötü oynuyorum ki yani. Kill yok, bir şey yok, hasar yok. Ölüyorum, Pervin beni kaldırıyor. Parayla canlandırıyor işte. Sonra kalkıyorum, bir daha ölüyorum. Bir daha canlandır. E nereye kadar yani? Anladın mı? Bu kız ne yapsın da? O kadar sinirlendim ki arkadaşlar yani. Sonra takımlı girdik işte. Takımda gene eksi 35 bilmem ne. Çıktım. Yani dayanamadım. Orada da kötü oynadığım için çıktım dedim. Abi daha oynama ya yani. Olmuyorsa olmuyor yani. Bazen zorlamamak lazım. Şimdi neden öyle olduğuna bahsedeceğim sizlere. Neden öyle oynadım. Şunu bir yatsana. Of abi çok zevkli. Vallahi çok zevkli ya. Yani samimi söylüyorum, çok zevkli bu oyun ya. Neyse şimdi biz detaylardan bahsedelim. Arkadaşlar bende şöyle bir şey var. Tamam mı? Bak Evo silahı var ya bende. Bir sürü Evo var biliyorsunuz. Hepsi de güzel. Silahlarım benim çok iyi silahlar Free Fire'da. Bendeki silahlar müthiş yani. Beynini bir alalım senin. Abi silahların hasarı çok düşük. Bak bu sadece bende mi böyle bilmiyorum ama şu an umurumda değil yani, sadece bende mi öyle. Orası umurumda değil. Evet, beynini de aldık onun. Müthiş ya, müthiş. Yani silahlar hasar vermiyor arkadaşlar. Hasar vermiyor. İnanır mısın? Uzaktaki adama sıkıyorum. Scar seviye 3 ile sıkıyorum bak. EVOS 7 seviye Scar. 3 ile sıkıyorum. Adama 20-25, 25-25 seri seri sıkıyor. Eyvallah da. Gene istediğim gibi değil abi. Hani zaten AK'yi saymıyorum bile. AK Draco eskiden en değerli silahtı arkadaşlar. En değerli silahtı ve ilk Evo'ydu AK Draco. Ben almıştım. Aldığımda bile efsaneydi. Hani seviyesiz hali bile müthişti yani AK Draco'nun. Şu anda AK Draco diye bir şey yok abi Free Fire'da. Yani hiçbir işine yaramaz. Çünkü kesinlikle daha iyi silahlar var. Scar var. Scar kesinlikle daha iyi. Daha seri ve daha iyi kafa atıyor. AC80 AK'den daha iyi olduğunu ben düşünüyorum yine AC80'in. 45-45 adama vur geç yani. Hatta 40-40 vuruyor da gene de çok daha iyi. İşte ondan sonra abi belki M4 diyeceğim, yok. M4 de olur. M4'ün de seviyesi artıyor. AK'nin artmıyor şu an. M4 de daha iyi baktığın zaman. 3 seviye yap, daha seri sıkarsın yani. Kafasını patlatırsın. Ha şunu da. Yani arkadaşlar. Of Ronaldo. Dur dur.
Ben oynayamıyorum abi. Normal Free Fire şu anda oynayamıyorum. Derece kasalım dedik. Kasamıyorum yani mesela. Kasamadığım zaman ne oluyor? Ben öyle bir oyuncu değilim abi. Ben dayanamam mesela. Kill alamıyorsam oynamak istemem yani. Oyun benim için zehir olur. Ben de kill alamadım. Hani hiçbir şey diyemeden çıktım böyle. Hani kız bana diyor Pervin yazıyor mesela Instagram'dan. Ne ol işte yazdı mesela, cevap vermedim hala. Şu an videodayım. Hani kafa dağıtıyorum mesela şu an. Habersiz bir şey. O kadar sinirlendim, düşün, o kadar sinirlendim yani. Elim ayağım titriyor şu an mesela. Artı alamıyorum, bir şey yapamıyorum, derece kasacağım. Silahlar kötü. Bir de o silahla adamın silahları daha kötü, tamam mı? Bende en iyi silahlar var. Adamınkiler daha kötü karşıdaki. Adam tek atıyor abi. Adam bana tek atıyor. Bak sürekli tek atıyor. Yani kafa atmıyor mesela. Normal vücut atıyor, ölüyorum. Ben daha oynamam ki oyunu. İstemiyorum yani ya. Ya o derece benim için zehir oldu mesela. Şu an oynamayacağım. Belki ne zaman oynayacağım daha sonra. Yani silahların hasarı niye bu kadar düştü Free Fire'da? Artık şeye inanıyorum yani. Dur söyleyeceğim. Bir saniye. Heh. Arkadaşlar artık yani şeye inanmaya başladım ya. Hani silahların hasarı düştü ya. Siz de biliyorsunuz zaten düşüşünü. Hop, ulan dur. Bizde şu an silahların hasarı inanılmaz düşük yani. Herkes de öyledir büyük ihtimal. Dur lan dur. Ya hiç uğraşamam seninle ya, biliyor musun? Ama öl şöyle bir. Sen de gel. Ha, ne diyorduk? Arkadaşlar ben diğer serverlarda silah hasarının düşük olduğunu düşünmüyorum abi. Hani rakip bana sıkıyor ya. Ben o rakibin silahının hasarının düşük olduğuna inanmıyorum kesinlikle. Rakip bence rakiplerde silah hasarı daha yükselmiş, bizde azalmış sadece. Yani ben kesinlikle böyle düşünüyorum. Çünkü artık başka bir şey aklıma gelmiyor abi. Başka bir şey aklıma gelmiyor artık ya. Her rakip mi güçlü olur? Her rakip mi bu kadar tek atar? Atamaz. Geç o iş ya. Öyle bir dünya yok. Ya oyun inanılmaz değişti ya. Ben 3,5 senelik oyuncuyum ya. Yapmayın gözünü seveyim yani. Derece kasamıyorum ben abi şu an. İnanılmaz rezalet oyun oynuyorum yani.
Eskisi gibi değilim. Eskiden öyle bir oynuyordum ki zaten. Eskiden öyle bir oynuyordum ki eski klanda falan. O klanı boş verin şimdi. İsmi lazım değil. Hani inanılmaz oynuyordum yani. Turnuvalarda vesaire. Hatta kimleri kimleri öldürdüm arkadaşlar. Tabii şu an bahsetmek doğru olmaz ama tanıdığınız çoğu kişiyi ben öldürdüm yani. Turnuvada vesaire. Şu an işte bahsetmek istemiyorum ama çünkü bununla övünmenin bir anlamı yok yani. Anladın mı? Eskide kaldı. Yok abi işte ya. Derece kasamıyoruz ya. Eskisi gibi derece kasamıyoruz. Oyunun en iyi silahı olmasına rağmen, yani oyunun en iyi silahı bende olmasına rağmen alamıyorum ha. Kasamıyorum. Kasamıyorum ya. Benim sevgilim olmasa ben eksi 100 alacağım ya. Eksi 200 alacağım. Kız sayesinde eksi 40 falan alıyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Yani işte öyle bir durum. Oyuncu bu, oyuncu, oyuncu. Bu vallahi oyuncu. İyi oynuyor bu ya. Buz. Bak bak bak. Dedim ben. Ver lan, ver ver. Ver şunları. Oh! Adamsın be sen. Tamam. Sen bir yatsana ya. Sen bir yatsana kanka. Bak oyun dediğin budur abi. Görüyor musun? Hile yok. Silah deseni yok. Sadece oynayış var abi. Sadece oynayış var. Bak silah hasarında bir eksik yok. Fazlası var yani. Müthiş bir oyun ya. Sigma Game abi. Mesela ben şu an bundan daha çok keyif alıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi daha çok keyif alıyorum. Hani adamı vurabiliyorum en azından bak. Vuruyorum yani. Ya Free Fire'da bilmiyorum. Düşmanların hepsine bir güç vermişler. Sadece sende işe yaramıyor mesela. Öyle bir şey var yani. Öyle bir şey söz konusu Free Fire'da. Hani senin her rakibin inanılmaz oynuyor. Sana geldiği zaman yok. Yani yok. Hasar veremiyorum abi. Hasar veremiyorum ya. Hasar bile veremiyorum ya. Tabii bu videoda biraz fazla bilmiyorum. Fazla mı abarttım arkadaşlar? Yazın ama ben abarttığımı düşünmüyorum abi. Ben abarttığımı asla düşünmüyorum. Sadece anlaşılmak istiyorum yani.
Ya bu video bir iç dökme videosu yani. Ben de böyle şeyler yapabilirim sonuçta. Kanal benim. O yüzden anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Yani böyle şeyler söylüyoruz diye oynamayacağız diye bir şey yok. Tabii ki oynayacağız. Ama işte yani bazen de böyle sinirimizden konuşuruz abi, ne yapacağım? Of, beyin patladı. Ya sinirlenirsem konuşurum aga. Kanal benim. Yani ben 3,5 sene boyunca böyle bir şey görmedim abi. 3,5 sene boyunca böyle şey görmedim ve Viva'yı da aldık. Evet, 17 kilimiz var arkadaşlar. 2627 hasarımız var. Bence güzel tatlı bir oyun oldu. Hem güzel bir oyun izlediniz hem de size böyle birazcık iç dökmüş olduk. Evet, 4 seviyemizi de olduk. Gayet güzel arkadaşlar. Aynen, tamam. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videomuzu bu böyleydi. Beğendiyseniz like'ınızı atıp kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Düşünceleriniz nelerdir? Yani Free Fire'da usta olmaya çalışıyorum şu an. Aralık'ta bitecek, aralığın 10'unda falan bitiyor sezon. Umarım olabilirim dereceli de. Çünkü şu an gidişata baktığımız zaman oyunu bayağı kötüyüm yani işte. Ya ben kötüyüm ya da rakipler çok iyi yani, bilmiyorum. Bakacağız, bir şekilde deneyeceğiz. Bu videoda söylediğim şekilde şu anda oynuyorum yani, onu söyleyeyim size. Bu videoda söylediklerim bir iç dökmeydi. Oyunun şu anki halinden sizlere esintiler verdim. Bendeki halinden en azından. Sizin de böyleyse yorumlara yazın arkadaşlar. Samimi olalım yani birbirimize karşı. Hani silahlar sizde de çok kötü mü? Sizde de mi düşmanlar inanılmaz şekilde hasar veriyor size? Ama siz veremiyorsunuz. Bunları yorumlara yazın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni Sigma Game için de yorumlara yazabilirsiniz. Yeni Sigma Game gelsin mi, videolar devam etsin mi? Onu da yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.